Arkadaşlar merhaba. Özgür'le 5 dakika adındaki YouTube serimizin 28. dersine hoş geldiniz. Öncelikle öğrencilerime çok teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel yorumlar yazmışlar. Sağ olun arkadaşlar, sağ olun, var olun. Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizler de çok iyi öğrencilersiniz. Bu 365 derslik seride arkadaşlar şu iddiada bulunuyorum. Bu 5'er dakikalık dersleri izlediğinizde 365 günün sonunda İngilizcenizi bir yerden bir yere getirebileceğimi iddia ediyorum. Dolayısıyla özellikle erişimi olmayan, özel okula gidemeyen akıllı çocuklara bu YouTube sayfasını ulaştırmak arzusundayım. Dolayısıyla özel derse para ödeyemeyen insanlara, okulda iyi bir İngilizce eğitimi alamayan gençlere bu sayfanın ulaştırılması, onların bu sayfadan haberdar olması hakkında yardımlarınız benim için çok önemli. Çünkü ülkemizin sadece %15'i İngilizce biliyor ve İngilizce dünyanın en kolay dili arkadaşlar. Şimdi ilginç bir durum var. Her 30. dersimizde bir sınav yapacağım arkadaşlar siz. Yani bu her ayın sonunda bir sınav yapıyormuş, bir sınava giriyormuşsunuz gibi düşün. 30. derslerimiz bir sınavdan ibaret olacak. Ve bu sınavda 75-80 üzeri aldığını düşünen samimiyetle bir öğrenci, geçmişteki hatalarını düzeltmek şartıyla 31. dersten itibaren bizimle ilerleyecek. Ama bu sınavda ilk 30 günde öğrendiğimiz şeyleri göz önünden geçireceğimiz bu sınavda kendinizi lütfen kandırmayın. Yani o soruya cevap verecek İngilizceye sahip değilseniz henüz ilk 1 ile 30 dersi yeniden dinlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Kendinizi o formu oluşturmakta rahat hissettiğiniz andan itibaren 31. derse geçebilirsiniz. Sistemi lütfen böyle düşünün. Şimdi gelelim bugünkü konumuza. Sıfatlar arkadaşlar. Sıfatlara giriş yapıyoruz. Bakın, sıfatlar isimleri nitelerler. İsim sıradan bir şeydir. Mesela bir kedi bir isimdir. Ama bu kedinin yanına ne koyarsak o kedi hakkında fikrimizi etkiliyor, değil mi? Mesela yaramaz kedi dediğimizde gözünüzün önünde yaramaz bir kedi canlanıyor. Uykulu bir kedi dediğimde gözünün önünde Bir yere kıvrılmış, uyumaya çalışan bir kedi canlanıyor. Bak, kedi canlanıyor uzun lafın kısası. Yani sıfat ismi canlandırıyor arkadaşlar. Gözümüzü kapattığımızda bir imaj oluşturuyor. Dolayısıyla buna bir sıfat tamlaması deniliyor artık. Yani ayrılmaz bir dil bilgisi bütünü haline geliyor. Yaramaz kedi bir sıfat tamlamasıdır arkadaşlar. Yaramaz İngilizce naughty demektir. Naughty cat, yaramaz kedi. Artık bu naughty ve cat kavramının arasına e, d bir şey sıkıştırmaya çalışmayın. Artık bu ayrılmaz bir blok. Bunu yaramaz kedi derken nasıl Türkçe'de yaramaz kedi hiç arada durmuyorum. İngilizce'de naughty cat'i zart diye söylemeniz lazım. Güzel kadını beautiful woman diye ikisini birleştirerek söylemeniz lazım arkadaşlar. Beautiful woman yok. Beautiful woman. Şimdi geldik çok ilginç bir noktaya. Bu sefer burada uykulu bir kedi dedik arkadaşlar, değil mi? Sleepy. Sleep uyku. Sleepy sonuna bir Y geldi. Li yaptı. Hatırladınız mı? Snow kar, snowy karlı. Uykulu. Sleepy cat. Uykulu kedi sleepy der cat demek çocuk. Ama bunu artık ayıramayacağım için ve şuradaki birin de İngilizce'de e olduğunu bildiğim için buna a sleepy cat demem lazım. Yani bu e'yi sleepy ve cat kavramının arasına almaya çalışarak sleepy a cat demeye çalışmayın arkadaşlar. Bu a sleepy cat'tir. Uykulu bir kedi ya da uykulu kedi, her şeyin başına the getirin bol keseden, the sleepy cat. Ben eğer benim odamda kıvrılıp yatmış uyuyan kediden bahsediyorsam the sleepy cat derim ya da daha güzelini my sleepy cat derim. Benim uykulu kedi. Ama sokağın köşesinde herhangi bir kediden bahsediyorsam uyuyan, ona uykulu bir kedi derim. A sleepy cat derim. Sıfat tamlamaları ayrılmaz parçalardır. Sıfatlar zart diye isme yapışır. Bu e'leri, n'leri, d'ları bunların arasına koymaya asla çalışmıyoruz arkadaşlar. Hep başa getiriyoruz. Hep başa. Peki bir de bir tane bir kavram var değil mi arkadaşlar? Very, very çok demek değil mi? Çok diyoruz. Very, very. Bakın bunu e ile birleştirin arkadaşlar. Mesela çok uykulu bir kedi diyeceğim. A very sleepy cat.
A very'yi beraber baştan diyeceğim. Çok güzel bir kadın. A very, a very, a very. Ağzınızı buna alıştırın çocuklar. Very geldi mi hayatınızı kurtarıyor. A'nin arkasına geliyor zart diye. Very'yi nereye koyacağım diye düşünmeyi bırakın artık. A very'yi zart diye söyleyin. A very beautiful woman. A very old house. A very expensive car. A very, a very. Bakın. A very kalıbı çok geldi mi hayatınız kurtuluyor. Çünkü a mi an mi koyacağım derdinden kurtuluyorsunuz. A very'yi bir kalıp olarak düşünün ve çok sıfatı arttıran bir kavram olarak a very sleepy cat dediğimde çok uykulu bir kedi, a very beautiful woman dediğimde çok güzel bir kadın dediğimi anlıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla sınav için geri sayım başladı arkadaşlar. Ve lütfen son olarak şunu söyleyeyim, biraz uzattım ders, kusura bakmayın. Açıklamalar bölümünü her dersin başında okumanızı tavsiye ederim. Orada da bazı küçük detaylarla sizin zihninizi açmaya çalışıyorum. Lütfen dersi açmadan evvel açıklamalar bölümüne de bütün derslerim için geçerli. Şöyle bir göz atın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.